İnsana verilen bu kadar cihazat yalnız bu hayat için olamaz. Mesela aklın bir hizmetkârı ve tasvircisi olan hayal kuvvetine denilse ki sana bir milyon sene ömürle dünya saltanatı verilecek. Fakat sonra yok olacaksın. Vehim aldatmamak ve nefis karışmamak şartıyla oh yerine ah diyecek ve üzülecek. Demek en büyük fani, en küçük bir alet ve cihazat-ı insaniyeyi doyuramıyor. İşte insanın ebede uzanmış emelleri, kainatı ihata etmiş fikirleri ve ebedî saadete uzanan arzuları gösterir ki insan ebed için yaratılmış ve ebede gidecektir. Bu fani dünya ona bir misafirhanedir ve ahiretine bir bekleme salonudur. Sözün özü, hem insana verilen bu derece kıymet ve hem de insana takılan bu kadar alet ve cihazat ispat eder ki insan ahirete namzettir ve cennete davet edilmektedir.